İyi günler. 2 Aralık 15 Aralık tarihleri arasındaki Tarım Kredi Market indirimlerini inceleyeceğiz. Öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. 1 litrelik Anadolu zeytinyağı 165 lira. 4 litrelik Elit Ultra çamaşır suyu 74,90. 1 kiloluk Anadolu Osmancık pirinç 37,90. 1 kiloluk yeşil mercimek 39,90. 2,5 kiloluk pilavlık bulgur 54,90. 670 gramlık bezelye konservesi 22,50. 550 gramlık garnitür konservesi 20,95. 650 gramlık karışık turşu 21,50. 650 gramlık biberiye turşusu 32,90. 3 adet 80 gramlık ayçiçek yağlı ton balığı 58,90. Bak piliç bütün piliç 60 lira 90 kuruş. Kavurma kilogram fiyatı 549,90. Kasap sucuk 400 gramlık 133,90. 750 gramlık ayak paça çorbası 73,90. 250 gramlık soyulmuş sosis 64,90. 500 gramlık Kuzey balık somon steak 109,90. 600 gramlık fiş fiş levrek 152,90. 400 gramlık bohça mantı 25,90. Dörtlü paket Ülker çikolatalı gofret 16,90. Ülker Hanımeller kurabiye çeşitleri 16,90. 4 adet Fisko Birlik Fiskat susamlı krokan 17,90. 450 gramlık oylum kaymaklım yulaflı kremalı bisküvi 29,90. Patos mısır cipsi 15,90. 4 adet Fiskat Fix yer fıstıklı bar 16,90. 900 gramlık olgunlaştırılmış beyaz peynir 199,50. 1 litrelik yarım yağlı süt 19,50. 900 gramlık Aynes beyaz peynir 109,90. 3 kiloluk içim kaymaksız yoğurt 79,90. 1,5 litrelik TKS ayran 25,50.
1,5 kiloluk doğal yoğurt 42,50. 350 gramlık eski kaşar peyniri 89,90. 350 gramlık Erzincan tulum peyniri 99,50. 300 gramlık tahin yerli susam 39,90. 800 gramlık üzüm pekmezi 40 lira. Yağlı salamura siyah zeytin 49,90. Aromalı maden suyu 28,90. Dola atom çay çeşitleri 29,90. 500 gramlık Çaykur Rize Turist siyah çay 69 lira. 500 gramlık Çaykur Tiryaki siyah çay 68,90. 2520 mililitrelik Renax sıvı bakım deterjanı 74,90. 3 kiloluk Altın Filiz siyah çay 279,90. Arko krem çeşitleri 52,90. Derbi 2 beşli poşet 49,90. Derbi 3 onlu poşet 85,90. Elit dev rulo kağıt havlu 25,90. 4 adet 150 gramlık banyo sabunu 34,90. 8 kiloluk Renax Matic toz çamaşır deterjanı 125,90. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcısı 32,90.